Yani biliyorsunuz otuz bir Mart genel seçimleri oldu. Bizim e, partimizin ilerleyip AK Parti'nin gerilemesi noktasında çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Çok emek verdik. Sizler de izlediniz, emek verdiniz bizim çalışmalarımızı izlerken. Şimdi e, tabii belediye başkanlıklarını aldık. AK Parti'den aldığımız belediyelerimiz var. Devam eden başka arkadaşlar, görev alan arkadaşlar var. Bu kadrolaşma hikayesinde biliyorsunuz kamuoyuna yansıyan da bu atamalar matamalar hikayesinde ufak tefek e, kural hataları oldu. Onu da toparladı arkadaşlarımız. Çekmeköy özelinde e, ben sizi davet ettim. Şimdi Çekmeköy özelinde e, biz sadece burada bir rakibimiz vardı. Ahmet Poyraz'dı. Toplandık topyekün. Hiç bölünme, parçalanma olmaksızın hiçbir talep, şahsım adına söylüyorum. Hiçbir şahıs talebim olmadan bugüne kadar üç buçuk dört yıldır kurduğum gerek örgütümde gerek e, hemşeri gruplarında birliği bozmadan e, yola devam ettik. Gelinen noktada tabii ki bir belediye başkanının bir yılı aşmadan e, yaptığı bütçeyi, planlamayı ve icraatları tartışamayız, konu bile etmeyiz. Hatta bana gelip aktarımlar oluyor. Diyorum çok erken, yani bir karnesi olabilmesi için bir yıl olması lazım. Onu bekliyoruz, inan, inanıyoruz da yani e, Çekmeköy'de yaşayan yurttaşların köklü problemlerini çözmek için plan, proje ve e, icraat yapacağını bekliyoruz, umuyoruz. Ancak e, şöyle bir şey var. E, şimdi AK Parti'den aldık. yirmi dört yirmi beş yıl sonra ilk defa iktidar olduk. E, bu iktidar şeyinde, e, yolunda örgütün, özellikle örgütün e, meclis grubuna hakim olması gerekiyor. Yani ilçe başkanımızın e, meclis üyelerine grup başkanlığı yaparak e, Çekmeköy'deki yurttaşların e, lehinde olan kararları destekleyip aleyhinde olup e, işte bir şahsa, şahsi ikbali üzerine bir kıyak noktasında da karşı çıkması lazım. Bu siyaseti böyle yapmak lazım. Yoksa kuru kuruya ilçe başkanlığı olmaz. Meclis üyelerimizde de şu olması lazım. E, belediyeler özeldir. Buradaki meclis üyelerimizin her birine ben e, şöyle bakıyorum, kendi tarif ediyorum, çok saygın bir gözle bakıyorum. Çünkü buradaki üç yüz yirmi bin nüfuslu yaşayan, nüfus yaşayan bir kentin yerel parlamento üyeleridir. Yani buradaki yasaları onların onayıyla, onların e, imzasıyla, desteğiyle lehte olan şeyler çıkacak. O yüzden çok önemsiyorum meclis üyelerini ve saygın bir ilişki kurdum hepsiyle. Zaten yabancı hiç kimse yok. Belediye başkanının da böyle bakması lazım meclis üyelerine. Çünkü saygın ve sevgi dolu bir ilişki e, birlikteliği yürütür. Yani ilçe başkanı grubu toplayınca belediye başkanına karşı anlamda söylemiyorum. Yani Belediye başkanımızın ayrı görevi var. Meclisin yasama noktasında ayrı görevleri var. İlçe başkanı da örgütün başıdır. Burada genel başkanın temsilcisidir yani. Dolayısıyla yani ilçe başkanı e, genel başkanı temsil ederken belediye başkanının elemanı olmamalı. Bu kavga etsin, soğuk dursun değil. Herkes statüsünü korumalı. Meclis üyelerimiz de kez öyle. Kendi statülerini, yani seçilmiş oldukları duygusuna. Birçoğu öyle de birçoğu da gelecek inşallah. Yani onların her biri yaşadıkları mahallenin, mahalledeki yurttaşlardan sen beni temsil edersin diye oy aldı. Bunlar seçilmiş arkadaşlarımızdır. Yani onlara böyle zabıta elemanı gibi bakmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Diğer tarafta e, şimdi kadrolar, yani yeni bu dört ayda e, ufak tefek fauller görüyorum. Yani e, öncelikle belediye başkanımızla benim aramda en ufak bir sorun yok ama yeri ve zamanı geldiğinde her bir arkadaşımız bir kardeş hukuku içerisinde, partidaş hukuku içerisinde uyarılarımızı yapmamız lazım. Bu uyarıları da kamuoyunun önünde yapmak lazım. Yani birbirimizin kulağına çok söylemek gerektiğini duymuyorum ben. Bu sebeple sizleri davet ettim. Yani belediye başkanımız e, atandığı günden itibaren firesiz bir şekilde her türlü yanında durduk. Yalnız seçildikten sonra parti, partideki kanaat önderlerini, kadın kollarını, gençlik kollarını çok suçladılar. Yani onu tuhaf buldum. Yani partiden büyük hiç kimse yok. Zaten aksi halde sadece bir, bir kişi parti olmaksızın ailesiyle beraber seçime girmiş olsa bağımsız da girmesi lazım. Ama partinin adayı olmak için çaba sarf edip seçildikten sonra <clears throat> yani dört, üç buçuk dört ay boyunca ben bu evde çok insan kabul ettim. Aradılar, geldiler. Herkes suçlandı. Sen çok fotoğrafta göründün, sen görünmedin, sen çalıştın falan. Bu uygun değil, bu doğru değil. Ee, burada belediye başkanının yapacağı, almış olduğu seksen üç bin oyu namus sayacak. Çünkü oy namus deriz ya biz toplumda. İnsanlar kendi iradeleriyle belediye başkanımıza gitti, oy verdiler. Onu namus sayacaksın. üç yüz yirmi bin nüfusun da sorumluluğunu taşıyacaksın. Çünkü bir kenti yönetiyoruz. Bir partinin teşkilatını yönetmiyoruz. Çekmeköy Belediyesi'ni yönetiyoruz. Çekmeköy Belediyesi bir holding mantığına bakılmamalı ve herhangi bir belediye. Bu belediye başkanlığına bir <clears throat> imparatorluğun devamı gibi de bak, bakılmamalı. Yani elim, günüm, baldızım, dayımın oğlu, çocuğumun okul arkadaşıyla falan süreç yürütülmez. Yani Çekmeköy'de üç yüz yirmi bin nüfusta öyle gençlerimiz var ki, özellikle bizim partideki gençleri söylüyorum. İnanılmaz yetenekleri var. Yani bırakın müdürlükleri, başkan yardımcılarını bizden daha iyi belediye başkanlığı yapacak çapları var. Yetişmişler.
Şimdi bu göreve geldikten sonra esas problem işte demin de anlattım. Yani biz Ahmet Poyraz'la rakiptik. on beş yıl kural dışı yönetti. Ahmet Poyraz tek başına bu kural dışı yürütmedi. Yığınla kadrosuyla beraber bu kentteki vatandaşın e, en ufak işi olduğu zaman cebine ve sofrasına el uzatan yapılarla beraber yaptı. Şimdi Ahmet Poyraz'ın tek başına gidip kırıntısının burada kalmasını doğru bulmuyorum. Yani kim bu kentte e, zorla rüşvet almaya kalkmışsa ve başarıp almışsa onunla aynı havayı solumak istemem ben şahsım olarak. Hatta demin de sohbette şey yaptık. Yani en basit hareketle bir gün toplantı yaparsın. Gerçi belediye başkanımız örgüte e, teşekkür toplantısı da yapmadı. Yani e, herkes zorunlu olarak seçtiği için <laughs> yani bunu da ironi yapıyorum. Ben bunu kendisine söylemiştim. Yani e, bu kadar emek verildi. Bu örgüt e, yıllardır muhalefette kalan bir örgüt. En azından zaferden sonra bir piknik, bir e, şey düzenlerseniz e, çok kıymetli olur. Yapacağım dedi. Sıkıntı yok dedi. Her zaman söylediği gibi. Sıkıntı olmadan yapılmadı bu işler. Sonra şimdi e, geldiğimizde şimdi toplarsın madenler meydana, dersin ki ey Çekmeköy yurttaşlar, sizin iş yaparken zorla sizden rüşvet alanlar, zorla rüşvet verenler gelsin toplansın. Döner belediye doğru yönünü çevirsin. Dersin ki bak vatandaş burada. Bu vatandaştan kim rüşvet almışsa ya oraya terk etsin ya da yüzleştirip savcıya vereceğim. Yani bunu bir yerden başlamak lazım. Yani biz burada Çekmeköy'de kavga çıkaralım, vuruşalım, bizimle olmayanı yok sayalım falan, o anlayış o değil. Biz sadece yani diyoruz ya, namuslu duracağız, dürüst duracağız. Yani hem kendimiz rüşvet almamız, almamamız gerekiyor. Hem rüşvet alanlarla daha önce bir tık oy almış, orada yetki sahibi bir birimde olmuş diye buradaki vatandaşın sofrasına ve cebine el atan elleri kırmak lazım. Yoksa bizim derdimiz ta Çekmeköy kurulduğundan bu tarafa burada maaşı karşılığında buradaki kente hizmet eden yapılarla bizim derdimiz olmamalı. Yani bu yanlış olur. Ama sadece iktidar olduğu için Çekmeköy Belediyesi'nin ve Çekmeköy kendi malı gibi bakanlarla da yol yürümemek gerekiyor. E şimdi bunlar konuşulunca yani bakacağız. Yani bu bakılmaz, bu yapılır. Bunlar yapılması gereken işlerdir. Yani ben burada aday olmuş olsaydım daha belediye gitmeden o rüşvet alanlar kendilerini bileceklerdi ve boşaltacaklardı. üç yüz dört yüz öyle gitseydi zaten Çekmeköy'ün gençleri, kadınları, bugüne kadar liyakat sahibi olan yapıları, buradaki memurlar falanla bu kent yönetilirdi yani. Ama şimdi görüyoruz. Yani Allah aşkına Çekmeköy'de tanıdık kimse yok yönetime şeyde. Yani bunu doğru bulmuyorum. Yani Ve sizlerin olduğu toplantıda şey söylemiş yani, ya Çekmeköy'de adam mı var ki falan. Ya Çekmeköy'de üç yüz yirmi, yirmi bin kaliteli, ahlaklı, onurlu nüfus var. Böyle bireyler var. Yani bu söylem yanlış. Ben bunlara karşı çıkıyorum. Yoksa hani belediye başkanı çok, şimdi yüz gün değerlendiriliyor. Ben de izliyorum. Biz de büyük şehirlerde yan yana yönettiğimiz oldu. Belediyeler kurduk, belediye yönettik, içinde olduk, kenarında olduk, izledik. İzledik. E şimdi baktığın zaman <clears throat> yani benim aklıma ne geliyor? Doğa Park'ta çay içip çekirdek çıtlatma geliyor. Başka bir şey gelmiyor yani. Yani bu kentin köklü problemlerle alakalı hızla hemen başlaması lazım. Yani ben sürece bir katkı sunmak istedim. Yani nasıl katkı sunabilirim diye. Ee, işte planlamayla başlayalım dedim. Bu kent planlı olması lazım. Yani burada dört tane beldeden emlakçı parselasyonunda oluşan bir ilçe. E, o beldeler de o günün koşullarında bir imar planı yapmış. Yani çağ değişmiş neredeyse. Yarım asır geçmiş, çeyrek asır geçmiş. Çeyrek asırlık planla vizyonsuz bir kenti, kimliksiz bir kenti kimseye getiremez. Yeni planlara ihtiyaç var. Yeni planlara ihtiyaç olduğu için de bunu planlamak lazım. Ben grup buldum. Grupta yani yıllardır bildiğim buldum derken bildiğim bir grupla çalışalım, yapalım dedim. Belediye başkanımız tamam dedi. Bize doğru yönlendiği insanlar o kent plancıların telefonlarını açmıyor. Yani böyle bir saklambaç oynayarak bu sürece katkı sunamayız. Bu ilerleyen zamanda vakit erken, ben e, Kenan Bey'in de söylediği gibi vakit erken. Ancak şöyle de bir durum var. Şimdi belediye başkanımız seçildi. Süre boyu örgütü kötülediler. Ya o bir gerilimden yani bir stresten çıktılar falan diye baktık ilk bir ay falan. Ama bu devam etti yani neredeyse kan tahlili yaparcasına. Yani ne olacak mesela ben gittim oyumu verdim, yanımdaki arkadaşlarımla komple çalıştık oy verdik. Yani biz ödül de beklemiyoruz. Hakaret hiç beklemiyoruz, hak etmiyoruz yani. Doğru bulmadığım şey bu. Yani buradaki Çekmeköy C H P'nin kadın örgütü, kanaat önderleri, gençlik örgütü e, aşağılanmıyor yani. Bunu doğru bulmuyorum. Yani bunu da kendisine söyleyebilirdim ama örgütün de duyacağı şekilde söylemeye uygun buldum. Yani bu kulağa söylenecek bir laf değil yani. Aleni bir şekilde bütün kafelerde, toplantılarda falan. Yani burada bir imparatorluk yok ki, olsa hakikaten sınır çizersin. Tamam mı? Senin imparatorluğun olur. Yoksa belediye başkanısın. Yani bu sonsuz bir şey olsa eski belediye başkanı olmaz. Eski milletvekili olmaz. Siyaset yapıyorsun. Bir bayrak yarışıdır. Bu bayrağı sana nasip oldu. Hepimiz de destek verdik. Hiç pişmanlığım falan da yok. Ama bizi pişman etme kural dışına giderse pişman olunca da biz de e, örgüte anlatırız bunu. Yoksa gidip bizim kişisel bir kan davamız asla olmaz. Hemşerimdir. Her gördüğüm yerde ağabey diyorum. Bu çok ayrı bir şey. İnsanı saygın bambaşka bir şey ama belediye başkanlığı başlangıcındaki e, kuralları beğenmiyorum yani.
Yani ne demek üç yüz yirmi bin nüfus adam mı var? Ya da işte e, genç mesela en şey yaptığım bu toplantının esas şeyi de şu. İki şey var. Yani bir dost sohbetinde yani kol değneklerim olmasaydı bir on bin oy daha fark alırdım falan diye. Keşke yüz bin oy fark alsaydı. Hatta bu kadar gücü varsa şahsi gücü bir dahaki dönemde bağımsız aday olsun bence yani. Hiç partiye falan bu kadar da dalaşmanın da bir anlamı yok. Partili gelip diyor ki ben vallahi çalıştım, oy verdim. Sen kabul etmiyorsun. Kendinden marifet sayıyorsan bir dahaki dönem bağımsız aday olmanı öneririm. Yani bu söylenmeli yani, bu dillendirilmeli yani. Diğer tarafta da şimdi bu beğenmediğimiz örgütü de dizayn etmeye çalışıyor. Yani gençler çağırmış. Orada çok ağrıma gitti. Üç gencimiz iddia koydular. Bir arada tek olun diye ben de telkinde bulundum ağabey olarak. Ya ilk defa iktidar olmuşsunuz. Hem gençlik kollarını toplanın, biriniz öne geçin, diğerleri yana takım olsun. Hem de bir dahaki dönem ilçeyi de siz kurarsınız. Yani buradan siyaset üretin çünkü yani gençlerin bugünkü bu hırpaladığımız gençler yarın baba olacaklar ya, yani veya anne olacaklar. Yani en şey sıradan şeyi söylüyorum. Bunlar vekil olacak, ilçe başkanı olacak, belediye başkanı olacak belki.
Siyaset buradan geçiyor.
Buradan geçiyor, buradan başlamışlar. Şimdi bu yolda iki sefer belediye çağırıp işte ya birleşin ya da ben e, kaybeden yanında olurum falan. Yani böyle bu ağabey olarak da siyasetçi olarak da uygun bulmuyorum. Bulmuyorum. Yani bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlerini iradesine ipotek koyacak kim tarafından yapılırsa yapılsın ben bunu kabul etmem, hakaret sayarım. Ben de buradan açık söylüyorum o zaman. Yani Orhan Başkan kimi destekliyorsa onun karşısında duracak. Madem böyle şey kazananı yok sayıp kaybedenin yanında duracaksa ben de net söylüyorum. Orhan Çerkez beğenmediği örgütü dizayn etmeye kalkmasın. <laughs> Tamam mı? Madem öyle o kimin yanındaysa ben onun karşısında olacağım. Yani bu siyasette böyle bu, bu hizaya oturtulmamalı. Yani sen gelip kalkıp benim onurlu üç tane gencimi çağırıp makamında böyle hangi yetkiyle, hangi şeyle, yani elindeki veri ne yani mesela ne yaparsın? Yani senin dediğini yapmayan gence ne yaparsın? İşte bunu konuşalım. Biz gençlerimizi siyasi büyüklerine karşı korumadığımız zaman bizim adamlığımız tartışılır. E şunu söylemek istiyorum yani örgüt toplanır, belediye başkanı seçer. Ama belediye başkanının örgütü olmaz arkadaşlar. Biz sosyal demokrat insanlarız. Böyle örgütü heybeye koyun. Şimdi tabii Orhan Başkan da haklı çünkü mevcut ilçe başkanımız ve eşi sürekli Orhan Başkan'ın arabasındalar.
Yani belki araçları yoktur. Ondan dolayı bilmiyorum ama görüntü hoş değil. Çünkü örgüt şeyden parti belediye başkanından büyüktür. Birbirimize saygısızlık yapmayacağız ama hiyerarşiyi doğru uygulamamız lazım. Yani şimdi kalkıp belediye başkanı, ilçe başkanı yönetiyorsa vay haline örgütün. Yani buradaki üyelerin haklarına tercümanlık yapmak durumundayız. Burada ben Melda Hanım doğru bir şey yapsa alkışlarım. Orhan Başkanımız doğru yaptığı sürece avucum patlayana kadar alkışlayacağım. Çünkü başarılı olmamız lazım. Yanlış yapmamamız lazım. Şimdi yanlışı da hani derler düğme yanlış iliklenince devam eder falan diye. Ya şimdi yerel halktan yığınla genç var. Topla, sürece kal, o rüşvet yerine de kaldır at. Günahı vebalini de bu halka yaz. <laughs> Tamam, çünkü yetki sende. Yani hep belediye başkanıyım, yetki bende diyorsun ya. Yani onu dediğin doğrusun, haklısın ama kurban olduğum o yetkini bir sefere mahsus da burada on beş yıl Ahmet Poyraz'la beraber kural dışı davranan ve yurttaşların sofrasına cebine el atan o kirlileri kırmak için kullan. Yani mecaz anlamda söylüyorum kırma. Yani kimseye dövecek halimiz yok. Rüşvet almışsa ya bir çağrı yapsan o rüşvet veren vatandaşa sana bilgi verir. Yeter ki sen bu işi yapmaya niyetlen. Ondan sonra tasarruf tedbiriydi, oydu falan, zaten mevcut kadro var. Burada bir tahminim yüz elli iki yüz diyeyim de azını ben söyleyeyim, çoğunu siz söyleyin. Bu işlere karışanlar var. Onlar giderse de buradaki yerel yapıda gelir, sürece katkı sunar. Onlar da ki bak ben rüşvet yiyenin yerine geldim, yememem lazım. Yani bu yerde sağlam olabilmem için. Bu böyle basit bir hareketle yapılabilir ya. Hani biz şunun için uğraşmadık ya. Yani kim daha çok AK Parti'ye benzer? Hayır, tam tersi. Bizim anlayışımız farklı. Biz halkçı insanlarız. Sosyal demokrat yapılarız. Biz bu halka önderlik yapmaya aday olduk buralara. Krallık yapmaya falan değil. Ha bizim toplumda kimseyi kral mıral da saymaz yani. Hani bakmayın şimdi vatandaşların derin yoksulluk yaşamasına, ya ben bir siyasetçiyle dalaşmayayım, başıma ne gelir falan kaygısına, bu da Tayyip Bey zamanında oluştu. Önceden vatandaş siyasetçiyi <laughs> mahkeme kurardı. Masasında oturur, yargılardı. Şimdi son dönem böyle siyaset al gülüm ver gülüm işine getirdi oturttular maalesef. E ondan dolayı şimdi o beklentiler sona erdiği zaman e, o, o vatandaş baskıladığın zaman benim kadar kibar da konuşmaz. Yani vatandaşı yönetmek için geldiğin vatandaşı ezmek için bir yetki kullanmayacaksın. Manevi olarak söylüyorum. Bilen kimse ezemez ama şimdi telefonunu açtı, açmadı, ona gül gülmedi falan, oradan bir ayak tutuyorlar. Hani ne diyor vatandaş haklı olarak? Çaresiz. Diyor ki Lan olur, olur da bir günde benim oğlum işe girer falan. Ben belediye böyle iş kurumu gibi bakılmasına da karşıyım hayır. Ben Büyükşehir'e de mesela çok başvuranlar oldu. Adam makine mühendisi, master'ını yapmış, bilmem doktorasını yapmış falan. Belediye girmeye çalışıyor. Git mesleğini yapsana kardeşim. Orada büyürsün. Belediye seni götürürler, alakası bir yere verirler. Gider park bahçede verdiği zaman makine mühendisi ne yapacak? Fiskileri mi tamir edecek yani? Yani onu da doğru bulmuyorum ama şimdi burada da böyle yani rüşvet yiyenleri kaldırıp atsaydı arkadaşımız, onun yerine burada bu, bu kente Orhan Başkan hizmet ederken onlar da o sürece katkı sunmak için yanında olsa fevkalade bir şey olur yani. Niye geliyorsun topluma? Durum bundan ibaret yani. Sorunuz da varsa alayım.